İttihat İslam Partisi'ne gelince diyor. %60-70 tam mütedeyyin, mütedeyyin demiyor bir de tam koyuyor. Tam mütedeyyin olmak şartıyla başa geçebilir. Ama diyor öteki siyasetin cinayetiyle, siyasi entrikalarından dolayı dini siyasete alet etmeye mecbur kalacağından yine iktidara geçmemeli diyor işte. Bu kadar net bizdeki ölçüler. Tamam. Nitekim de iki örneklemek. Değil mi? Erbakan zaten Şeriat Partisi için dini şeriatı getireceğiz de yola çıktılar. Bize de kızdılar. Bu küfür rejimini niye destekliyorsunuz? Müslüman sayımında da dışarıda kaldık. Ama adam geldi başbakan olduk. 50 senelik kazancımız birden gitti. Gitti mi? Gitti. E tamam. Gelelim bu hükümete. Ben şimdi şey olarak söylemiyorum. Ama üstadın ölçüsüne baktığımız zaman burada bize iyi mesajlar var. Şimdi bunlar da geldiler. Yani aldıkları oyla çıkardığı milletvekilleri orantısı bozuk. Neden? İki parti açtığı için barajı, aşamayanların da oyu iki partiye taksim edildiğinden 368 milletvekili. Cumhuriyet tarihi böyle bir dindar bir ekibin iktidara geldiğini göstermiyor. Çünkü demokratlar öyle şeyleri yok. Masonu da var. Hepsi var o zaman şeyde. Demokrat Parti'nin içinde. E peki 368 milletvekilinden geldi. Ne yaptı? Bir şey yapamıyor. Bir de diyor ki biz bedel ödemeye hazır değiliz diyor. Ya siyaset bedel ödeme sanatıdır. Ya millete dediğini söz yapmazsan seni sandığa gömer, değil mi? Ya tarihe bedel ödersin, ya sana Allah bu kadar gücü vermiş, ahiret onun hesabını sorar. Bu bir sana güçtü, niye bunu kullanmadın diye. Veyahut da efendim yapacağın şey nedir? Bizim askere, derin devlete bedel ödersin. En şereflisi budur. Çünkü sen yapacağını yap millete, mukaddesatına, tamam mı? Tarihte ona da bedel öder. Ne olacak? İn aşağı der, inersin. Ya o da şerefinle basın toplantısı yapar, sine millete dönersin. Ama biz bedel ödemeye hazır değilsen hiçbir şey yapamazsın. Neden? Senin korktuğunu anlıyor çünkü. Korktuğunu anlıyor. Onun içinde ne oluyor? Hepsini buzdolabına koydu. Ya CHP'yle uzlaşmaya kalktı. Sen CHP'yle nasıl uzlaşacaksın? Çünkü bunlara baktığın zaman bunların bugününe bakmıyor o asker yahut da derin devlet. Geçmişine bakıyor. Nereden geldiğine bakıyor. En iyi niyetten yapsa bile, değil mi? En iyi niyetten yapsa bile diyor ki bu takiye yapıyor. Bunun ayrı şey var. Zaten maşallah CHP hazır tetikte bekliyor o. Hemen şey gibi saldırıyor böyle.
Saldırıyor yani. Saldırıyor, tabir bu yani. Parçalayacak yani. MHP de arkasından onu takılıyor. İyi, birbirlerine yaklaşıyorlarmış. Birbirlerine yakışırlar zaten. Tamam bu mesele. Şimdi bakın Üstad Hazretleri onun için kendi zamanında bilhassa Cumhuriyet'ten evvel zaten meşrutiyeti çok, yani Cumhuriyet'ten sonra tek partili olduğu için zaten o zaman siyaset diye bir şey yok. Üstad diyor ya muhalefetten karışacağım, o zaman şey yok ki, muhalefet yok. Ya silahla gireceğim, ona da dini müsaade etmiyor diyor. Tek parti onlara gidip de dahil uşak olsa o da kendi inancına ters. Onun için Üstad Hazretleri Euzubillahimineşşeytane ve siyasiyi ne zaman söylüyor? Dönüyorum tekrar oraya. İki adam kavga ederler diyor şimdi. Biri diyor, biri elinde Kur'an var, birinin yok. Oradaki Kur'an elinde olan insan Kur'an'ı Kur'an olduğu için seviyorsa, aşk İslamiyet varsa onda, yere düşeceği zaman diyecek ki o muhalifine, bak bu senin de kitabı benim ha. Ben yere düşüyorum buraya, benimle beraber yere düşmez, al sen buna sahip çık derse aşk-ı İslamiyet ve hamiyet diniye vardır. Öyle de bak vallahi bu bak elimde Kur'an var, çarpılırsın ha diye Kur'an'ı gösterse, işte bu tarafgirlik ve dini siyasete alet etmek meselesidir diyor. Böyle bir zihniyete karşısındaki muhalife melek gelse libasını değiştirmiş şeytandır der, lanet eder. Kendisine şeytan gelse yardım etse libasını değiştirmiş melektir der diyor. İşte ben böyle siyasetten şeytandan Allah'a sığındığım gibi Euzubillahimineşşeytane ve siyaset diyorum diyor. Şimdi bir takım insanlar bize kendileri bir siyaset kanaatı var. Bizi de farklı görünce üstadınız Euzubillahimineşşeytane ve siyaset demiş diyor. Ama neye demiş? Kime demiş? Niçin demiş? Ona şey yapmıyor. Halbuki kendisi için söylemiş bana sorarsan. Anlatabiliyor muyum? Tabii bunlar işin de aldatmacasıdır. Yani buradan bitirmek istiyorum. Hani Temel'e demişler ki sen de bir bilmece söyle. Demiş sarıdır, kafestedir, ötüyor demiş. Allah. Kanarya, kuş falan yok. En son demişler bilemedik, sen söyle. Hamsidir demiş. Ula sarı diyorsun, boyadım onu demiş. Kafeste diyorsun, koydum onu demiş. Ötüyor diyorsun, o da için aldatmacasıdır canım demiş. Şimdi <laughs> bizimkiler Aldatmaca yapıyorlar.
aldatmaca yapıyorlar sürekli.
Evet, şimdi biraz da sualleriniz gelmişse evet, toplayın. Yani bu meselelerde benim burada şeyim şudur arkadaşlar.
Biz sıradan bir cemaat değiliz. Biz inanıyoruz ki üstadımız ahir zamanda beklenilen şahıstır. Biz biliyoruz ki Risale-i Nur Kur'an'ın hakaikidir. Değil mi? Üstad diyor ki bu sünuhattır ve ilhamdır. Ben Kur'an'ın mücevherat dükkanının dellalıyım diyor. Tamam mı? Ne haddim var ki bunlara sahip çıkayım diyor. Sonra Üstad Hazretleri bu yapılan tahribatın tamircisidir. Değil mi? Hatta ne var? O bir rüyası daha var üstadın. Ararat Dağı altındayım. Validem yanımda. Müthiş bir infilak oldu. Dedim ki ana korkma, Allah'ın emridir. Anladım ki büyük bir infilak ve inkılap olacak diyor üstad. Kur'an'ın etrafındaki surlar yıkılacak diyor. Çünkü sur değil mi? Sığınma, korunma yeridir. Kur'an'a tecavüz edilecek diyor. Onun icazı onun zırhı olacak. Mühim bir zat amirane bana dedi ki icazı Kur'an'ı beyan et. Anladım ki biri namzet olacak ve namzet olduğumu anladım diyor. Şimdi burada evvela işte Cumhuriyet'ten sonra başlayan mesele bu. Devlet efendim koruyormuş. 1000 sene İslam'ın bayraktarlığını yapmış diyor Osmanlılar, Türkler. O devlet kopmuş. İpi şeyin tespihin ipi kopmuş. Bütün kendi idaresi altındaki olan İslami toplumlar hepsi esarete düşmüş. Başka devletlerin sömürgesi olmuş. İki, ayakta tutan medrese kapatılmış. Üç, bir ahlaki noktada ayakta tutan tekke de kapatılmış. Dini bütün meseleler yasaklanmış ve eğitimden de kaldırılmış. Diyanet de bir umum müdürlük gibi devletin emrinde bir şey haline gelmiş. O zaman milletin dinini öğreneceği yer kalmamış. İşte ahir zamanda gelecek o zat o tahribatçının karşısında tamirci olacak. Artık öyle bir eser lazım ki hacısız hocasız, mektepsiz medresesiz okuduğu zaman o İslam'ın yüksek imanını, yüksek ahlakını, yani o sahabe madem mesleği varsa onda iman da var değil mi? Yüksek ahlak da var, fazilet de var, cesaret de var. Bütün o Kur'an'ın yüksek ahlakını, ahlakıyla ahlaklanmış o toplum. Bu zamanda da o cesaret olmazsa, cesaret olmazsa değil mi? O hizmet yapılmaz. Üstad da ne yapmış? O tahribatı tamir için değil mi? Demiş ki sen yanlışsın. Senin fikirlerini kabul etmiyorum. Ama sopa silahı alıp da karşına da çıkmıyorum. Senin karşısına fikirle, ilimle çıkacağım. Tamam. O da demiş ki ben seni konuşturmam bile. Üstad da ne yapıyor? Sen konuşturmak. Diyor ki beni idam etseniz iki şey sevap alırım.
Hapishane ise Medrese-i Yusufiye. Sürgünse vatan, her yer benim. Buna kimse bir şey yapamaz. Ve eceliyle vefat etmiş üstad. Bir nesil yetiştirmiş. 1946 şeyde Afyon Mahkemesi'nde tahminlere göre 600 bin nüsha elle çoğaltılmış. Üstad onun için ne diyor? Risale-i Nur Anadolu'nun bağrına kök salmıştır. Hiçbir güç onu söküp çıkaramaz diyor. Tamam. Biz ne diyoruz Üstad Hazretleri? Ümmeti Muhammedi'yi sahili selamete çıkaran bir sefine-i Rabbani'de çalışan hademe ederiz diyor. Değil mi? Söylüyor mu bunu? Mesleğimiz Cadde-i Kübra-i Kur'aniyedir diyor. Şimdi bunlar üstadın sözleri. Ulemaya meydan okuyor. Diyor ki çok şeyler, emareler anlaşılmıştır ki bu ulûm-u imanide fetva vazifesinden tavzif olunmuştur diyor. Ulemaya düşen ancak bu sözlerin izahları, şerhleri, tanzimleri. Bunun haricinde bir şey yaparsanız soğuk bir muaraza olur diyor. Çünkü diyor, madem ki avamdan havasa kadar ehli imanın tabakatını evham ve şüphattan kurtarma çaresini bulduk. Ya bundan daha iyisini bulun. Ondan bulamıyorsanız o zaman bunlara iltizam edin. İçiniz en tehlikelisi odur ki diyor, İçinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarıdır. Tamam. Değil mi? Orada bir tehdit var. Tamam. Orada. Hakikaten öyle olanlar da çıkmış. Çünkü çok emarelerle anlaşılmıştır ki bu ulûm-u imaniyede fetva vazifesinden tavzif olunmuşuz. Tamam. Allame ve müçtehitler de olsanız size ancak bunların izahları, şerhleri kalıyor. Daha başka yere şey yapmayın, tevessül etmeyin diyor. Şimdi bunlar da üstada ait. Şimdi bir manevi tarafı var. Bir siyasi noktada alem İslam'ı bugün sıkıntısı radikal ve siyasal İslam'a sahip çıkmasındandır. Ve Türkiye'de bu olamamışsa üstadın sayesinde olmuştur. Anlatabiliyor muyum? Ve bir gariptir. Unutmamak için hatırıma geldiği için söylüyorum. Biliyorsunuz Salih Özcan diye eskiden Hilal Mecmuası'nın sahibi, Hilal Yayınları'nın, sonra da İttihat'ın maddi cihetle büyük finansörü olarak ortak çıkmıştır. O efendim büyük patron, biz de Mustafa Polat'la işte %5'er falan hissemiz vardı. Ama idaresi tamamen bize bırakılmıştı anlaşmada. Zübeyir abi anlatıyor. Salih Özcan diyor müteaddit defalar geldiği zaman iki şeyi söylerdi. Salih, seni görünce siyaset damarlarım kabarıyor diyormuş üstad.
Evet.
İkincisi diyor, Kur'an'ı getirttirir. Salih, abdestin var mı?
Var diyorsa şu Kur'an'ın üstüne elini koy bakayım, koydurur. Yemin et bakayım üstadımın mesleğine sadık kalacağıma. Müteaddi defalar üstad yemin ettiriyormuş ona. Ve Türkiye'nin siyaset noktasında kafası bozan Salih Özcan'dı. Çünkü alem İslam'ın siyasal olan Hasan-ı Benna'dan Mevdudi'ye kadar siyasal İslam'ı Salih Özcan şeyler Hilal Yayınevi vasıtasıyla tercüme etmiştir. Siyasal İslam buradan Üstad bak ona yemin ettiriyor. Çünkü Üstad şey yapacak. Evet. Fırıncı abi de bilir bunları, <laughs> bu şey meselesini. Yani burada bize düşen vazife, üstada sadakattır. Anlatabiliyor muyum? Yani her şeyinde, siyasetinde, diyanetinde. Anlatabiliyor muyum? Bazıları işte o diyanette tamam ama siyasette şey yapıyormuş. Başkalarının arkasına takılıyor. Deve diyormuş ki en çok kızdığım sahibine niye kızıyorum biliyor musunuz diyormuş. Şu benim merkebin arkasına takması yok mu diyormuş. Ona çok kızıyorum diyormuş.